2017 yılında Hollywood'un en tanınmış ve en yüksek maaşlı aktörlerinden biri olan Johnny Depp ciddi mali sorunlarla iflasın eşiğine geldi. Kariyeri boyunca 650 milyon dolardan fazla kazanç elde etmesine rağmen bu durum yaşandı. Bu, paranın kendisi hakkında büyük bir sorunu gündeme getiriyor. Çünkü hayattaki birçok eylemimiz veya motivasyonumuzun altında paraya sahip olma arzusu ya da ihtiyacı yatıyor. Ancak para kazanmak tek başına yeterli değil. Asıl mesele kazandığımız parayı nasıl yönettiğimizdir. İnsanlar şu anda tarihteki en yüksek kredi kartı borcuna sahip. Bu hiçbir şey öğrenmediğiniz anlamına geliyor. Borç, ülkenin en savunmasız kesiminin omuzlarında taşınan görünmez bir yük haline geldi. Elbette bu istatistikler Türkiye ve ABD'yi yansıtıyor. Ancak bir an için kendi paranızla olan ilişkinizi düşünün ve paranın hayatınızda nasıl bir yer tuttuğunu sorgulayın. Para sizin için nedir? Hayatınıza girip hemen çıkıyormuş gibi mi geliyor? Sizi bir zengin olma tuzağına ya da sadece kurslarını satın alarak zengin olabileceğinizi söyleyen bir guruya yaklaştırdığı oldu mu? Parayı anlamak için daha iyi bir çerçeveyi keşfetmeliyiz. Kişisel finans alanında yaygın olarak öğretilen ancak çoğu zaman resmi eğitimlerde kaçırılan bir çerçeve. Size bir soru. Para nedir? Ya da daha doğrusu para neyi temsil eder? Amazon'da bir şey satın aldığınızda ya da bir işte çalışarak zamanınızın karşılığında ödeme aldığınızda bu işlemlerde paranın önemi nedir? Para genellikle bir değişim aracı. Mal ve hizmetlerin taraflar arasında alım satımını veya takasını kolaylaştıran bir enstrüman olarak tanımlanır. Ama bunun paranın gerçekte neyi temsil ettiğine dair çok fazla şey söylediğini düşünmüyorum. Paraya bakmanın daha iyi bir yolu var. Onu bir değer ifadesi olarak görmektir. Bir şey satın almak için belirli bir miktar parayı teslim edersiniz. Çünkü onun değerini ödediğiniz para miktarına eşit olarak algılarsınız. Tabii ki fiyat genellikle birey olarak sizin tarafınızdan değil, bir bütün olarak piyasa tarafından belirlenir. Ama önemli olan noktaya odaklanın. Para eşittir değer. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü çoğu zaman paraya ahlaki bir önem yüklüyoruz. Eminim şu sözü duymuşsunuzdur. Para tüm kötülüklerin anasıdır. Büyük miktarda servete sahip gibi görünen birine bakarız ve şunu düşünürüz. Bu duruma gelmek için kimden faydalandı? Onların kazanması için kim kaybetmek zorunda kaldı? Ve asla şu soruyu sormayız. Bu parayı yaratmak için ne tür bir değer oluşturdu? Paranın basitçe bir değer olduğunu anlamak, paranın mutlaka kötü olmadığı gibi bir insanı da kötü yapmadığını anlamanın en iyi yoludur. Elbette dolandırıcılar gibi size sattıkları şeyin değerli olduğunu inandırmaya çalışanlar var. Ancak bu durum paradan çok onların kendi ahlakları ile ilgilidir. Para sadece seçeneklerinizi açar ve ufkunuzu genişletir. O parayla yaptığınız seçimler ise tamamen sizin ahlaki eğilimlerinizle ilgilidir. Peki para bir değer ifadesi ise şimdi ne olacak? Bu maaştan maaşa yaşayan bir kişinin ya da kredi kartı borcuna saplanmış birinin gerçeği nasıl değiştirir? Para eşittir değer düşüncesinin basit bir şekilde dile getirilmesi hiçbir şey değiştirmez. Bu parayı farklı bir ışıkta görmemi sağlayabilir. Ancak bunun hangi kısmı uygulanabilir bir tavsiye olurdu. Bu soruyu cevaplamak için size başka bir soru soracağım. Para ile ilişkiniz nedir? Para hayatınıza girer ve çıkar. Bu ilişki genellikle gelir ve giderlerinize tanımlanır. Ancak benim tercih ettiğim daha pratik bir yaklaşım üretim ve tüketim arasındaki bağlantıdır. Para çoğunlukla hayatınıza dair bir değer ürettiğinizde girer. Bir işte harcadığınız emek gibi. Tüketim ise çıkışını ifade eder.
Bir Netflix aboneliği, yeni bir araba ya da bir ev gibi. Kendiniz bir an düşünün. Hayatınıza giren ve çıkan tüm paraları düşünün. Büyük olasılıkla çoğumuz için en büyük sorun tüketim tarafında yatıyor. Unutmayın, Career Builder'ın yaptığı bir çalışmada çalışanların %78'ini maaştan maaşa yaşadığı ortaya çıkmıştı. Ancak ortalamanın çok üzerinde bir gelirle bu gelirin tamamını harcıyorsanız, tüketimle olan ilişkinizi, üretimle olan ilişkinizi düşünmeden önce düzeltmelisiniz. Çünkü iflas eden zengin bir ünlünün bize gösterdiği gibi tüketimle ilgili bir sorununuz varsa üretim hiçbir şey ifade etmez. Bir fare yarışı, sonsuz, kendini tekrar eden anlamsız bir çaba. Bazen fare yarışı 9-5 bir işle çalışmakla karşılaştırılır. Bu genellikle size kitapların veya programlarını satmak isteyen bazı kişiler tarafından kullanılan bir karşılaştırmadır. Ancak bu oldukça haksız bir yaklaşım gibi görünüyor. Çünkü bu yaklaşım işinden memnun olan ya da 9-5 işinin dışında başka hayalleri olan kişileri göz ardı eder. Gerçek bir fare yarışı maaştan maaşa yaşayıp paranın gelir gelmez tükenmesi, artan sorumluluklarla daha da zorlaşması, beklenmedik olayların mali düzeni alt üst edebilme riskidir. Bu finansal uçurumda yaşamanın zihinsel sonuçlarını da düşünün. İşiniz artık bir seçenek olmaktan çıkar, yaşam tarzınızı finanse etmek ya da borçları ödemek için bir zorunluluk haline gelir. Fight Club filminden alıntılamak gerekirse sahip olduğunuz şeyler sonunda sizi sahiplenir. Olumlu tarafı nedir? Biraz da onu konuşalım. Parayla ilişkinizi değiştirmek için ilk adım farkındalık geliştirmektir. Bu giderlerinizi konut, ulaşım, gıda, eğlence gibi kategorilere ayırarak bir günlük tutmakla başlar. Bu süreç bir tüketici olarak davranışlarınızı anlamanızı sağlar. Ancak bu aşama zordur ve genellikle deve kuşu etkisi olarak bilinen olumsuz finansal bilgiden kaçınma eğilimimizle mücadele etmeyi gösterir. Gece dışarı çıktıktan sonra banka hesabınıza bakmaktan korkmak tam da bu hissin örneğidir. Deve kuşu etkisinin yanı sıra hiperdiskontlama da yaygındır. Kısa vadeli ödülleri uzun vadeli kazançlara tercih ederiz. Örneğin bir yatırıma ayırmak yerine yeni bir çift ayakkabı almak. Ayrıca sosyal kanıt etkisi çevremizdeki insanların davranışlarını taklit etme eğilimimizi açıklar. Komşularla yarışmak gibi. Onlar yeni bir araba aldığında siz de alırsınız. Bu eğilimler sosyal onay ihtiyacınızdan kaynaklanır. Hepimiz başkalarının bizim hakkında ne düşündüğünü önemseriz. Ancak pahalı bir kıyafet ya da araba almanın kötü olduğunu söylemiyorum. Tüketim kötü değildir. Ancak bu video bir tüketici olarak kim olduğunuzu anlamaya odaklanıyor. Paraya sahip gibi görünmeyi mi yoksa gerçekten paraya sahip olmayı mı daha çok önemsiyorsunuz? Fare yarışı 9-5 bir işte çalışmakla ilgili değil. Sürekli maaş veya maddi varlık kovalamakla ilgilidir. Ve bu süreçte yaşam hedefleriniz geri planda kalır. Bir bütçe oluşturmak ve giderlerinizi takip etmek bu döngüden kurtulmanın etkili yollarından biridir. Parayla ilişkiniz sürekli çalışmak ya da kazanılanı kaybetmekten ibaretse bu çabanın bir anlamı var mı?
İşte bu gerçek fare yarışı. Paranın peşinden koşmayı bırak başlıklı videomda paranın piyasadaki algılanan değerinizle eşdeğer olduğunu söylemiştim. Değerinizi arttırmanın yolu bir soruna çözüm üretip bunu kitlesel ölçekte sunmaktır. Ancak bu yol herkes için uygun değildir. Üretim, bir yazılım geliştirmek, iyi bir marka yaratmak veya 9-5 bir işte çalışarak emek harcamak olabilir. Önemli olan kendinizi bir üretici olarak anlayıp piyasaya nasıl değer katabildiğinizi görmektir. İnternet, üretim ve değer yaratma gibi birçok fırsatlar sunuyor. Ancak ürettiğiniz şeyin talep görüp görmeyeceğini yalnızca piyasaya sürdüğünüzde öğrenebilirsiniz. Tüketim alışkanlıklarınızı anlamak ve yönetmekle başlayıp üretimle topluma değer katmaya odaklanabilirsiniz. Bu süreç yalnızca finansal başarı değil, aynı zamanda daha tatmin edici bir yaşam için de bir fırsattır. Bu yaklaşım pek çok kişiye finansal başarı ve özgürlük sağlamıştır. Bu noktada şunu söylemeliyim. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu noktaya kadar izlediyseniz umarım size bir şekilde değer sağlamışımdır. Beğen butonuna basmayı ve daha fazla video görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Kişisel finans ve girişimcilik hakkında bilgilerimi birleştirmek benim için gerçekten çok faydalı oldu. Bu konularda daha fazla okumak isterseniz The Millionaire Next Door ve Your Money, Your Life gibi kişisel finans kitaplarını önerebilirim. Ayrıca girişimcilik hakkında DiMarco'nun çalışmalarını da öneriyorum. Tüm bunları söyledikten sonra umarım harika bir gün geçirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.